Selam arkadaşlar, F C Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ve Copa America'da şampiyon Arjantin oldu. Brezilya Arjantin mücadelesinde Rio de Janeiro'da oynanan Maracana stadında karşı karşıya geldi iki ezeli rakip ve Arjantin dakika yirmi ikide Di Maria'nın ayağından bulduğu golle şampiyonluğa ulaştı ve yirmi sekiz yıl sonra hasreti sona erdirmiş oldu. Turnuvaya aslında e, Lionel Messi damgasını vurdu. Messi e, Arjantin'le beraber üç Copa America, bir Dünya Kupası finali kaybetti. Ancak en sonunda Arjantin'e bir kupa kazanarak e, hayaline e, ulaşmış oldu. E, Arjantin'le Copa America'da oynamış olduğu yedi maçta e, dört gol beş asistlik bir performans sergiledi Messi ve e, hem asist kralı hem de gol kralı olarak turnuvayı tamamladı. E, aynı zamanda da turnuvanın e, oyuncusu olarak seçilmiş oldu. E, bu zamana kadar e, beş kez Brezilya'da düzenlenen turnuvada e, Brezilya ilk kez e, kendi evinde düzenlenmiş olduğu turnuvalarda mağlubiyetle ayrılarak şampiyon olamadı. E, mücadele çok keyifli bir mücadeleydi. E, ancak Arjantin mutlu sona ulaşmış oldu. iki bin yirmide kaybetmiş olduğumuz Diego Maradona'nın anısına Ar-, e, Messi e, kupayı kazanarak e, adeta ona bir e, borcunu ödemiş oldu. E, beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada akşam da Euro iki bin yirmi e, sahibini bulacak. Yani Euro iki bin yirmi birde diyebiliriz. İtalya ile İngiltere arasında oynanacak mücadele. E, favorilerinizi, favorinizi daha doğrusu yorumlara mutlaka yazın. E, beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.